Canlarım selam. TYT Matematik Full Tekrar kampımızın 27. gününe hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bugün permütasyon, kombinasyon, binom açılımı ile ilgili iki video daha izleyeceksiniz ve PKB 4, PKB 5 bugün permütasyon, kombinasyon, binom açılımını bitiriyoruz. Sadece soru çözeceğiz. Manyak sorular konuşacağız. Aman diyeyim, çok güzel dinliyorsunuz. TYT Matematik Full Tekrar video ders kitabımızdan ilerliyoruz biliyorsunuz ki sayfa 159'u açıyorsunuz. En son PKB 3'te, yani 26. günün 3. videosunda arkadaşlar 159'daki 25. örneği çözmüştüm. Şimdi 26. örnekten başlayacağım. Sayfa 159, 160 ve 161'i bitireceğim. Bundan sonraki videoda, yani 27. günün ikinci videosunda PKB'nin son videosunda da 162, 163 ve 164'ü bitirerek arkadaşlar kampımızın 27. gününü ve permütasyon, kombinasyon, binom açılımını noktalayacağım. Sonra 28'de olasılık, 29-30'da da fonksiyonlarla beraber finish diyeceğiz. Finish diyeceğiz ve bitireceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir soru çözümü olsun. Tatlı tatlı, güzel güzel dinleyin beni. Notlarınızı mutlaka alın. Dersin sonunda da yıldızlattığım soruları, işaretlettiğim soruları tekrar çözün ve bu işi tokatlayın. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi 26. soruyla başlıyorum arkadaşlar. İfadesinin açılımındaki katsayılar toplamı 64 olduğuna göre ifadesinin sabit terimi kaçtır diye soruyor. Katsayılar toplamı 64. Katsayılar toplamı nasıl bulunuyordu? Bilinmeyenin yerine kaç yazıyordunuz arkadaşlar? 1 yazıyordunuz. Burada bilinmeyenimiz x olduğuna göre aslında adam bana şunu söylüyor. X yerine 1 yazdığın zaman sonuç 64 çıkıyor diyor. Hadi yazalım x yerine 1. O zaman x yerine 1 yazarsam 2 şuraya x yerine 1 yazıyorum. Bakın şuraya x yerine 1 yazıyorum. O zaman 2 eksi 4'ten eksi 2 oluyor. Eksi 2'nin n'inci kuvveti kaça eşitmiş arkadaşlar? 64'e. Buradan n'in kaç olması gerekir? 6. 2'nin eksi 2'nin 6. kuvveti artı 64 olur. Demek ki n'imiz 6'ymış. N 6 ise demek ki x buraya 6 yazarsam 6 eksi 4'ten 2, yani x artı 2'nin n yerine de 6 yazarsam 4. kuvveti. Bunun sabit terimini soruyor. Sabit terim için bilinmeyen yerine 0 yazıyorduk. 0 yazarsam arkadaşlar 2 üzeri 4 yani 16 olacaktır cevabımız. Tamam mı? Yani A şıkkını işaretledik. 27. Bak şimdi. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açılıyor. Buna göre baştan 4. terim. Hemen şöyle diyorduk. Baştan r artı 1. terimi veren formül neydi? N'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Tabii ki bu x artı eksi y üzeri n açılımının baştan r artı 1. terimiydi. Bizde baştan 4. terim. O zaman r artı 1'i hemen 4'e eşitliyorum. R'miz kaçmış demek ki 3'müş. N'imizin de zaten 7 olduğunu görüyoruz. Açılımın kuvveti. O zaman 7'nin üçlüsüyle başlıyorum. 7'nin üçlüsü çarpı x üzeri, hatta birinci terim x değil x kare. X kare üzeri 7 eksi 3 çarpı ikinci terim 3 üzeri r'miz de 3 olduğu için 3 yazacağım buraya. Daha sonra arkadaşlar baştan dördüncü terimi soruyorsun bize değil mi? Peki. Şimdi 7'nin üçlüsünü Öyle bırakmış arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. 7'nin üçlüsü böyle kalacak. 7'nin üçlüsü çarpı 3'ün 3, 3 üzeri 3 27 çarpı x üzeri 7 eksi 3 4. X karenin 4. kuvveti de x üzeri 8. Şıklarda böyle bir şey var mı? Evet, gördüğünüz gibi E şıkkı benim şu anda kutu içerisine aldığımın tıpa tıp aynısı. Geldim 28. soruya. Bak. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açılım yapıldığında ortadaki terim hangisidir? Ortanca terim nasıl bulunuyordu? X artı ya da eksi y üzeri 2n ifadesinde ortanca terim 2n'in n'lisi çarpı x üzeri n çarpı y üzeri n ile bulunuyordu. O zaman kuvvetimiz 8 olduğu için 8'in yarısından 8'in dörtlüsü çarpı birinci terimimiz 2x kare olduğu için 2x karenin dördüncü kuvveti çarpı eksi 1'in dördüncü kuvveti olacak. Zaten eksi 1'in dördüncü kuvveti 1, onu yazmıyorum. 8'in dörtlüsü çarpı 2'nin dördüncü kuvveti 16, x üzeri 8 olacak. Şıklarda bunu veren hangisi var? Gördüğünüz gibi B şıkkı var. O halde cevabımız B olacak. 29 bak, 29 da güzel bir soru. Diyor ki ifadesinin açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yapıldığında baştan m artı birinci terim bu oluyormuş. Arkadaşlar baştan m artı birinci terim bu oluyormuş. Demek ki hani baştan r artı birinci terim olduğu zaman n'in r'lisiyle başlıyor ya. Baştan m, şöyle bakın. Baştan r artı birinci terimde n'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r ya. Demek ki y'nin kuvveti bize r'yi veriyor. Burada y'nin kuvveti bize neyi verecek? M'i. Yani n çarpı 8 eksi m üzerindeki 8 eksi m bize neyi verecek? M'i verecek. Buradan 2m eşittir 8 olacak. 2m 8 ise m buradan kaç yapar? 4. O zaman bakın n'in dörtlüsü çarpı x üzeri 6 çarpı n üzeri m yerine 4 yazarsam burada kaç olacak? 4. Bunların kuvvetlerinin toplamı her zaman açılımın kuvvetini verir. Mesela şuradan bakın isterseniz. Bakın. Zaten burası 8. Yanında bir şey yok. Yanında bir şey olana bakalım. Mesela bakın burası. Şimdi buranın kuvveti 3. Buranın kuvveti de 4. 4 artı 3 neyi veriyor? Açılımın kuvvetini 7'yi veriyor. O zaman dikkat ederseniz 6 artı 4'ten n'in de 10 olduğunu göreceğiz. Bunların çarpımını soruyor. 10 çarpı 4'ten cevabımız 40 olarak bulunmuş olacak. Tatlı bir binom sorusuydu. Açılımının sabit terimi kaçtır diye soruyor. Diyelim ki sabit terim R artı birinci terimde gelsin. O zaman n'in r'lisi, yani n'imiz 15 olduğuna göre 15'in r'lisi çarpı a üzeri 2 üzeri 15 eksi r çarpı eksi 1 bölü a üzeri 3 üzeri r. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada yukarıda a'lı, aşağıda da a'lı, yani bir tanesinde yukarıda a var, bir tanesinde de biri de payda, biri de payda da a var. Bunların sabit terim olabilmesi için örneğin bunun a üzeri 6, bunun da 1 bölü a üzeri 6 olarak gelmesi lazım ki bunlar sadeleşsin ve sabit terim gelsin. A'sız bir şey gelsin. Dolayısıyla ben burada a'nın kuvvetlerinin aynı olmasını isterim. Şimdi burada a'nın kuvveti a üzeri üssün üssü çarpılırsa 30 eksi 2r. Buraya bakıyorum, burası da eksi 1 üzeri r 1 zaten a üzeri 3r.
Yani buradaki 3R ile buradaki 30 eksi 2R'nin aynı olması lazım. Ki sadeleşsinler, sabit terim gelsin. Demek ki 30 eksi 2R eşittir 3R'den 5 tane R eşittir 30 yapar. Buradan da R eşittir kaç yapacaktır arkadaşlar? 6. R'nin 6 olduğunu bulduktan sonra 15'in altılısı diye başlıyorum. A kare üzeri 15 eksi 6'dan 9 çarpı eksi 1 bölü A üzeri 3 üzeri 6. Zaten işlemi yaparsanız 15'in altılısı çarpı A üzeri 18 çarpı eksinin çift kuvveti artı olduğu için direkt 1 bölü A üzeri 18. Bunlar da gider. Yani cevabımız direkt 15'in altılısı olur. Sabit terimimiz 15'in altılısıymış. Şıklarda 15'in altılısını bulacağım. Hadi bulayım bakalım. 15'in altılısı 15 çarpı 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 10. 6 defa açtım mı? Açtım. Bölü kaç diyeceğim? 6 faktöriyel. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Şimdi 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 zaten 120. Yani 5 faktöriyel 120. Bunlar şöyle 10 çarpı 12 120 ile sadeleşsinler. Sonracığıma ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi şu 6'yı 3'e bölelim 2 yapsın. Şu 15'i 3'e bölelim 5 yapsın. Bununla da bunu sadeleştirelim 7 yapsın. Yani arkadaşlar 7 kere 5'ten 35'i 13 çarpı 11. 13 çarpı 11'i ben şöyle yaparım. 13 ile 10'u çarptım 130. Bir 13 daha eklerim 130, 143. Yani 143 ile 35'i çarpacağım. Son basamağı 5 olacak bir kere. A şıkkı değil. Yemedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Uzun uzun çarpacağız arkadaşlar. 3 kere 5 15. 4 kere 5 20, 21. 1 kere 5 5 7. 3 kere 3 9. 4 kere 3 12. 3 4. Toplarsam 5 0 9 0 5 5005 olacak. Yani cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacaktır. Evet. Geldik artık böyle baba sorulara başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde Ankara'dan Kıbrıs'a tatile gidecek olan Kerem Bey'in güzergah boyunca uğrayacağı şehirler ve iki şehir arasındaki ulaşım türleri gösterilmiştir. Ankara-Mersin arasında otobüs, uçak, tren veya kendi aracıyla, Mersin-Kıbrıs arasını gemi veya uçakla gidebilmektedir. Kerem kendi arabasıyla seyahat ederse arabasıyla dönmek zorundadır. Tamam. Ankara'dan Kıbrıs'a gidip aynı güzergahtan dönen Kerem Bey uçağa sadece bir kez bineceğine göre ulaşım tercihini kaç farklı şekilde belirleyebilir diye soruyor soru bize. Şimdi arkadaşlar peki Ankara'dan Kıbrıs'a gidiyor. Şimdi bu bir kere uçağa nerede binmiş olabiliriz? Ankara'dan Kıbrıs'a gidiyoruz ya. Ankara'dan Mersin'e giderken uçağa binmiş olabiliriz. Tamam mı? Mersin'den Ankara'ya dönerken uçağa binmiş olabiliriz.
Sonracığıma Mersin'den Kıbrıs'a giderken uçağa binmiş olabiliriz. Kıbrıs'tan Mersin'e dönerken. Bunların hepsini ayrı ayrı bulup bu ihtimalleri toplayacağız. Şimdi Ankara'dan Mersin'e uçakla gittik diyelim. Uçağa bir kez binebiliyoruz. Ankara'dan Mersin'e uçakla gittiysek Mersin'den Kıbrıs'a kesinlikle ne ile gidebiliriz sadece? Gemiyle gidebiliriz. Çünkü bir kere uçağa binebiliyoruz. Gemiyle gideriz, geri gemiyle döneriz. Şimdi Mersin'deyiz şu anda. Mersin'den Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Uçağa binemiyoruz. Kendi arabamızla da gidemiyoruz. Çünkü kendi arabamızla gitmemiz için kendi arabamızla gelmemiz lazımdı. Demek ki ya otobüste ya trenle döneceğiz. O zaman iki ihtimal var. Ankara'dan Mersin'e uçakla gidişte, yani Ankara'dan Mersin'e uçak bindiysek eğer iki ihtimal var. Şimdi Mersin'den Ankara'ya uçağa bindiysek. Şimdi Mersin'den Ankara'ya uçağa bindiysek bir kere arkadaşlar Ankara'dan Mersin'e uçakla gelmedik. Çünkü uçağa bir kere biniyoruz. Arabayla da gelmedik. Çünkü arabayla dönerdik o zaman. Ya otobüsle ya trenle. Yani iki durum burada var. Şimdi Ankara'dan Mersin'e diyelim ki otobüsle geldik. Mersin'den Kıbrıs'a uçağa binemeyiz. Çünkü Mersin'den Ankara'ya dönerken uçağa binmişiz. Yani burada gemiyle gidip gemiyle dönmemiz lazım. Mersin Kıbrıs, Kıbrıs'ın Mersin arasını. O zaman iki durum da buradan geldi. Şimdi eğer Mersin'den Kıbrıs'a uçakla gittiysek geri dönüşte gemi kullanmak zorundayız. Şimdi Mersin'den Ankara'ya geliş ve gidişi tartışacağız. Burada arabamızla gidebiliriz ya da tren ve otobüsü kullanabiliriz. Şimdi Mersin'den Ankara'ya, Ankara'dan Mersin'e tren ya da otobüsle gidip tren ya da otobüsle dönmüş olabiliriz veya kendi arabamızla gidip kendi arabamızla dönmüş olabiliriz. Dolayısıyla buradan da 5 tane durum gelir. Buradan 2 tane durum. Şimdi son olarak Kıbrıs'tan Mersin'e KB ne lan? KM olacak bu. Kıbrıs'tan Mersin'e uçakla gitmek. Kıbrıs'tan Mersin'e uçakla gittiysek Mersin'den Kıbrıs'a zaten arabayla dönmüşüzdür arkadaşlar. Zaten bu iki ihtimal aynı. Yani burada yine Mersin'den Ankara'ya gidişi tartışacağımız için ve uçağa zaten bir kere bindiğimiz için Mersin'den Kıbrıs'a ne oluyorsa Kıbrıs'tan Mersin'e de olacak. Yani 5 durumda buradan var. 5, 10, 12 toplamda 14 farklı şekilde kullanabiliriz bu yolları. Cevabımız C. Bence bu çok güzel. Tam bir TYT sorusu, tam bir sınav sorusu. Şimdi geldim bir aşağıdaki soruya. Aşağıda 6 bölmeli bir kitaplık ve 4 farklı branşa ait kitaplar gösterilmiştir. Ahsen yukarıda gösterilen kitapların tamamını her bölmeye en fazla bir kitap gelecek şekilde dizecektir. Her bölmeye en fazla bir kitap gelecek. Matematik kitabı ile fizik kitabı üst üste olan raflara gelmeyecek şekilde ve her biri farklı katta olacak şekilde kaç farklı türde sıralanabilir? Yani matematik kitabı üstte ise fizik kitabı altta ya da fizik kitabı üstte ise matematik kitabı altta olacak ve arkadaşlar üst üste olan raflara gelmeyecek. Mesela görünüşlerden bir tanesi şöyle olabilir arkadaşlar. Matematik, fizik. Tamam mı? Ya da görünüşlerden olmayan bir tanesini göstereyim. Şöyle olmayacak. Yani aynı katta bulunmayacaklar. Ya da şöyle olmayacak. Yani altlı üstlü aynı kata denk gelmeyecekler arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Şimdi Bakalım. Matematik, fizik ya da fizik matematik şeklinde olmalılar. Şöyle matematik fizik. Şimdi o zaman aslında matematik fiziğin yan yana sıralanışlarını bulalım, 2 ile çarpalım. Çünkü onların hepsinin yer değiştirmesi de olmak zorunda. Şimdi matematik ve fiziğe baktım. Bir kere dikkat ederseniz matematiği buradaki 3 tane raftan bir tanesine, 3 tane raftan bir tanesine, geri kalan 2 raftan bir tanesine de fiziği yerleştireceğim. Tamam mı? Şimdi diyelim ki matematiği şuraya yerleştirdim. Matematiği buraya yerleştirdim. Fiziği de buraya yerleştirdim. Tamam mı? 1, 2, 3 tane kattan birinci kata matematiği, ikinci kata fiziği yerleştirdim. O zaman geriye 4 tane kalıyor. Bu 4 taneyi de iki kitabı 4 tane yere yerleştireceğim. Bak matematiği, fiziği yerleştirdim. Türkçe ve tarih. Türkçenin geleceği 4 yer var. Tarihin geleceği 3 yer var. Bunları çarparsam 72. 72 burada. Bunların bir de tam tersi yer değiştirmesi var. 72 de burada. O zaman toplamda 144 farklı şekilde yerleştirebiliriz. Geldim buraya. Ne diyor bakalım. Bu biraz böyle işlem ameleliği olan bir soru. EBA platformunda öğrencilerine uzaktan eğitim vermek isteyen Osman Bey 10A, 11B ve 12C sınıflarının derslerine girmektedir. Bu sınıflara canlı ders tanımlanacak saatler aşağıda belirtilmiş olup her ders 40 dakikadır ve dersler saat başında başlamaktadır. Müsait ve dolu. Yeşiller müsait, turuncular dolu. Her sınıfa bir ders tanımlayacak olan Osman Bey ilk dersini 10A sınıfında tanımlayacaktır. Buna göre Osman Bey'in derslerinin saat seçimini kaç farklı şekilde yapabilir diye soruyor. Şimdi 10A ile başlayacağız arkadaşlar. Dikkat edin. 10A ile başlayacağız. Şimdi 10A'yı saat 9'da başlattık diyelim. Saat 9'da başlattık. 9'da 10A başladı. Tamam. Şimdi 9'da 10A başladıktan sonra 11B'nin başlaması için arkadaşlar kaç tane ihtimal vardır? 10A 9'da başladıktan sonra 11B 10'da başlasın. O zaman 12C'nin ya 11 ya 13 ya 15 ya 16'da, yani 4 tane farklı durumda başlaması gerekir. Eğer 11B 10'da değil de 12'de başlarsa o zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane. Eğer 11'de başlarsa 11B, bak şu 10A, şu 10A, tamam mı? Şu da 11B. Bu da arkadaşlar 12C'nin saat şeyleri, ihtimalleri. C üzerinden gidiyorum. Eğer 11B 11'de başlarsa, bir dakika, 11B'nin 11'de başlama durumu yok. Özür dilerim, dur. 11 dolu. Şimdi 10A 9'da başladı. 11B 10'da başladı. 12C'nin başlaması için ne kadar zaman geçme, hangileri olabilir? Şimdi 11B 10'da başladıysa 12C 10'da başlayamaz. Aynı saat çünkü. Ya 11'de ya 13'te ya 15'te ya 16'da 4 durum. Şimdi 11B 11'de başlayamıyor. 12'de başlaması gerekiyor. 11B 12'de başlarsa 12C'ye 10, 11, 13, 15, 16 5 tane ihtimal kalır. 5 tane. Aynı şekilde eğer 11B 13'te başlarsa 13'te başlarsa şunu silelim. 12C 13'te başlayamaz. 13 dışındaki müsaitlerde başlar. 1, 2, 3, 4 tane.
4 tane. Son 2 tane var. 15'te başlarsa 11B. 15'te müsait C ama B başladığı için C 15'te başlayamaz. 15 dışındaki müsait olan 4 tane de başlaması gerekir. Son olarak 16'da başlarsa 11B. Yine 16'da müsait olduğu için 12C ama 16'da başlayamaz. Geri lan ne oldu? Geri kalan müsaitler 16 dışındaki 15, 13, 11, 10. Yani 4 tane ihtimal olur. Yani A'nın 10A'nın 9'da başladığı durumlarda kaç tane ihtimal geliyormuş? Gelin beraber toplayalım. 4, 8, 12, 16, 21 tane durum geliyormuş. Buradan 21 tane durum gelir. Şimdi 10A'yı 10'da başlatalım sabah. 10A'yı 10'da başlatırsak eğer 10B'yi 11B'yi 10'da başlatamayız. 12'de başlatmamız gerekir. 12'de başlatırsak o zaman C'ye ne kadar kalır? 1, 2, 3, 4, 5 tane kalır mı? Kalamaz. Çünkü 10A 10'da başladığına göre 12C 10'da başlayamaz. O zaman 10A 10'da başlıyorsa 11B de 12C de 10'da başlayamayacağı için 12C ya 11'de ya 13'te ya 15'te ya 16'da başlar. Yani 4 tane durum buradan gelir. Tamam mı? Sonra eğer 10A'yı 10'da başlatırsak 11B'yi de 12'de başlatırsak o zaman arkadaşlar 12C'yi şimdi 12'den 13'e geçelim. Yani 11B'yi 13'te başlatalım saat 13'te. Şimdi 11B'yi 13'te başlatırsak burada 13 müsait değil. 10 sabah 10 da müsait değil. Çünkü zaten 10A 10'da başlıyor. Bu 10'u hatta komple silebiliriz arkadaşlar. 12C kesinlikle saat 10'da başlayamaz. Çünkü 10A 10'da başladı. O zaman 13'e kaç ihtimal kalır arkadaşlar? 4 tane ihtimal kalır. Yok, 3 tane ihtimal kalır. Ya 11 ya 15 ya 16. 3 tane. Sonra 14'te zaten dolu, müsait değil. Şimdi şuna bakalım. 11B 14'te başlasın. 13'te başlayamıyor, 14'te başlayamıyor. 15'te başlasın. Eğer 11B 15'te başlarsa 12C'nin başlaması için 15'te başlayamaz. 10'da da başlayamaz. Buradan da kaç tane durum geliyor? Ya 11'de başlayacak ya 13'te başlayacak ya da arkadaşlar 16'da başlayacak değil mi? Bir daha bakalım. 10A 10'da başlıyorsa 11B'de 15'te başlıyorsa 15'te başlıyorsa 12C 15'te de başlayamaz. 10'da da başlayamaz. Ya 11'de ya 13'te ya 16'da. Yani buradan da 3 tane durum geliyor. 3 tane. Son olarak arkadaşlar eğer 11B 16'da başlarsa şunları sileyim. Şunu da sileyim çünkü 10A 10'da başlıyor zaten. 11B 16'da başlarsa bu 16'da başlayamıyor. 10'da zaten başlayamıyor. 1, 2, 3 tane müsait durum oluyor. Buradan da 3 tane durum geliyor. Burayı toplarsam 3, 6, 9, 12 durum da buradan gelir. 3, 6, 9, 12. Değil mi?
Evet. Çözümü buradan sonra çok uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyi yapacağız. Şimdi sonra diyeceğiz ki 10A 10'da başladı ya. Şimdi 10A'nın şöyle yapalım. Bir tane daha göstereyim. 10A, 11B, 12C. 10A'nın o 9'da başladığı, 10'da başladığı, şimdi 10A'nın 11'de başladığı durum. Şimdi 10A'nın 11'de başladığı durum için 11B'nin 10'da başladığına bakacağım. 10'da başlayamaz 12C. O zaman 11'de de başlayamaz. Çünkü 11'de zaten 10A başlıyor. 1, 2, 3 tane durum buradan gelir. 3 tane. Şimdi 11B'nin 11'de başladığı durum olamaz zaten. 11 dolu, 12'de başladığı durum olabilir. Şimdi zaten 12'de başladığı durum için 10A 11'de başladığı için 12C 11'de başlayamaz. Bunu komple sildim. 12'de zaten dolu. 1, 2, 3, 4 tane buradan gelir. 4 tane. Sonra 13'e bakalım. Eğer 11B 13'te başlarsa 12C 13'te başlayamaz. 11'de zaten başlayamıyor. Ya 10 ya 15 ya 16. Yani 3 tane durum gelecek buradan. Sonra 11B'nin 14'te başlama durumu yok. 15'te başlama durumuna bakalım. 15'te başlarsa 12C 15'te başlayamaz. Yine 3 tane durum gelir. Aynı şekilde 11B 16'da başlarsa 12C 16'da başlayamaz. Yine 3 tane durum gelir. Bunları toplarsam 3, 6, 9, 12, 16. 16 durum da buradan gelecek. Benzer şeyi 10A'nın 12'de ve 14'te başladıklarıyla aynı şekilde yaparsanız ve bütün ihtimalleri toplarsanız 51 sonucuna ulaşacaksınız arkadaşlar. Biraz meşakkatli ve işlem yapma sorusu. Buradan sonrasını kendiniz yapabilirsiniz. Yani aslında permütasyonda olay yol haritasını keşfetmek. Yol haritasını keşfettikten sonra gerisi geliyor. Nasıl çözeceğini, yani nasıl çözeceğini, nasıl başlayacağını bilmek permütasyon kombinasyonunda çok önemli. Şimdi bak, 34 de güzel bir soru. M, N ve K birer tam sayı ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında ardışık iki terim sırasıyla buymuş. Peki. Ardışık iki terim buymuş. Buna göre M artı K toplamı kaçtır? Şimdi buradan M, N'yi, M'yi nasıl bulabiliriz? Bunlar ardışık iki terimmiş arkadaşlar. Şöyle düşünün bakın. N eksi 5, N eksi 4 olmuş. Yani 1 artmış. Burada gördüğünüz gibi x karenin x'in kuvveti 2 olduğu için x kareler ikişer ikişer artar. Y'nin kuvvetleri birer birer artarken. Dolayısıyla yani bunu şöyle düşünebilirsin. N artı 4'ü 2 azalttığın zaman sonuç 8 çıkıyormuş. Buradan n artı 2 8 olursa n 6 olur. N'miz 6. O zaman açılımımız x kare eksi y'nin 6. kuvveti arkadaşlar. Tamam mı? N'miz 6 ise şurası x üzeri 6 artı 4'ten 10. Şurası y üzeri 6 eksi 5'ten 1. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın bu y'nin kuvveti k'yı verir değil mi? R'yi verir, özür dilerim. Yani burada aslında açılımın kuvvetine baktığın zaman x karenin 5. kuvveti çarpı y'nin 1. kuvveti olduğu için açılımın kuvveti 6. Yani aslında orada 6'nın birlisi çarpı x kare üzeri 5 çarpı y üzeri, hatta eksi y olduğu için eksi y üzeri 1 var arkadaşlar. Ve bunun sonucu katsayısını k olarak vermiş. Yani eksi, bak bu 6, bu x üzeri 10, bu da eksi y üzeri 1. Yani eksi 6 çarpı x üzeri 10 çarpı y'nin aslında k çarpı x üzeri 10 çarpı y üzeri 1 olduğunu biliyorum. Yani k'nın eksi 6 olduğunu söyleyebilirim. K'mız eksi 6'ymış. Güzel. Şimdi m'mizi nasıl bulabiliriz? M'yi de şuradan bulabiliriz bak. N yerine 6 yazarsan şurada 6 eksi 4'ten 2 olur. Yani R'nin 2 olduğu durum için hesap yap. O zaman ne olur arkadaşlar? 6'nın ikilisi çarpı x üzeri x kare üzeri 6 eksi 2 yani 4 üzeri y üzeri eksi y üzeri hatta 6 eksi 4'ten 2. 6'nın ikilisi 15. 15 çarpı x üzeri 8 çarpı y. O zaman x üzeri 8 çarpı y'nin katsayısı 15 ise m'nin de 15 olduğunu buluruz. 15'ten 6 çıkartınca cevabımız 9. Yani D şıkkı olacak. Bak bu da güzel bir binom sorusuydu ha. Tatlı bir binom sorusuydu. Karşımıza çıkar mı? Vallahi çıkabilir. Aşağıda Türk Edebiyatımızın seçkin 5 eseri gösterilmiştir. Bir okulda farkındalığı arttırmak için yapılan sosyal sorumluluk projelerinde dereceye giren ilk 3 öğrenciye yukarıdaki 5 farklı romanın tamamı dağıtılacaktır. Birinci olan öğrenci 2 kitap, diğerlerine en az birer kitap verilecektir. Birinci, ikinci, üçüncü ilk 3 öğrenciye dağıtılıyormuş. Birinci öğrenci kesinlikle 2 kitap alıyor. İkinci öğrencilere en az 1 kitap veriliyor. Toplamda kaç kitap veriliyor? 5 kitap veriliyor. O zaman buna 2, buna 2, buna 1 verilebilir. Buna 2, buna 1, buna 2 verilebilir. Başka ihtimal yok. Birinci olan kişi mavi ve siyahı aldı. Şimdi o zaman mavi ve siyah gitti. O zaman birinciye 4 tane kitaptan bir tanesini vereceksiniz. İkinciye 3 kitaptan ikisini vereceksiniz. Üçüncüye de bir kitap vereceksiniz. Bir de bunun yer değiştirmesi olur. Yani yine veya birinciye bir kitap, 4 kitaptan birine. Bu sefer üçüncüye 3 kitaptan ikisini, ikinciye kalan kitabı. Yani bir kitabın birini verebiliriz. O zaman 4'ün birisi 4, 3'ün ikilisi 3, 4 çarpı 3 artı 4 çarpı 3. Yani 12 artı 12'den toplamda 24 şekilde bu hediyeler ödüller dağıtılabilir. Geldim 36. soruya. 36 ne diyor bakalım? 36 diyor ki yukarıda gösterilen kutuların içine sayılar yazılarak oyun oynayan iki arkadaştan biri rastgele 5 kutuya aşağıdaki gibi 5 farklı tam sayı yazmıştır. Diğer kişi kalan kutulara sayıları yine küçükten büyüğe doğru sıralanmış olacak şekilde bu sayılardan farklı 5 tam sayı yerleştirecek. Sayılar kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? Bakın 3 ile 7 arasında 4, 5, 6 var. 3 tanesinden bir tanesi buraya geldi. 7 ile 10 arasında 8, 9 var. 8, 9'dan ikisi buradaki iki yere geldi.
Küçük, zaten 8 9 diye gelecek. Başka ihtimal olmaz. 2'nin ikilisi de 1 farkındaysanız. Sonra 10'dan 16'ya 11, 12, 13, 14, 15 var. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 2 tanesini yerleştiriyorum. 5'in ikilisi de buraya geldi. 3'ün birlisi 3, 2'nin ikilisi 1, 5'in ikilisi de 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel yani 10. O zaman çarparsak toplamda 30 farklı şekilde yerleştirilebilirler. Cevap E şıkkı olur. 37. Güzel bir soru. Bir kurs merkezinde görev yapan 8 öğretmen hafta sonlarında yoğun çalıştıklarından her biri hafta içinde belirli bir günde izin kullanmaktadır. Tamam. Aşağıda izin çizelgesi gösterilmiş olup izin çizelgesi oluşturulurken her gün en az bir, en fazla 2 kişinin izinli olacağı şekilde planlama yapılması gerekmektedir. Boş gün yok. 2'den fazla gün de yok. Yani boş hiçbir öğrencinin, öğretmenin izin almadığı bir gün de yok. Bir öğretmenin 2'den fazla izin aldığı gün de yok. Ya 1 ya 2. İzin çizelgesinde belirtilen öğretmenlerin izin günleri belirlendiğine göre kalan öğretmenlerin, bak 4 öğretmen belirlenmiş, 4 öğretmen kalıyor geriye. İzin günleri kaç farklı şekilde belirlenebilir? Şimdi pazartesimiz dolu zaten. Pazartesiye bir ekleme yapamayız. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şimdi salıda 2 tane boşluğumuz var. Çarşambada bir dolumuz bir boşumuz var. Perşembede 2 boşluğumuz var. Cuma'da bir dolumuz bir boşumuz var. Tamam mı? Şimdi şöyle yapabiliriz 4 öğretmeni. Salıya 2 izin, perşembeye 2 izin. Bitti. Diğerlerine de birer tane izin. Böyle yapılabilir. Ya da salıya 2 izin, salıya 2 izin, pazartesi, perşembeye 1 izin, çarşambaya da cumaya da cumanın birine de bir izin. Böyle de yapılabilir değil mi? Yani 2 izin 1 izin, kalan da salıyı doldurduğumu düşün. Perşembeyi de bir kişiyi koyduğumu düşün perşembeye. O zaman çarşambaya da cumaya da ikisinden bir tanesini koyacağım. Sonra bunu şey de yapabilirim. Salıya bir kişi, buraya iki kişi, herhangi birini seçebilirim. Bir de salıya bir kişi, perşembeye bir kişi, çarşamba ve cumaya da birer kişi. Yani hepsine birer kişiyi dağıtabilirim. Şimdi birinciye bakalım. 4 öğretmenimizden ikisini salı gününden ne seçtik? Kalan ikisini de perşembeye seçtik. Bitti. Böyle olabilir. Buraya bakıyorum. 4 öğretmenimizden ikisini salıya seçtik. Kalan iki tanesinden birini seçtik. Ama çarşamba ya da cuma yer değiştireceği için çarpı 2. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Yani burada sonuç ne çıkıyor hesaplayalım. 4'ün ikilisi 6. 6 kere 4'ten 24 buradaysa 24 de burada. Son olarak arkadaşlar 4 öğretmenden bir tanesi salıya, geri kalan 3 öğretmenden bir tanesi perşembeye, çarşamba cumaya da 2 öğretmenin 2 tane ihtimali var. Burada da 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 2'den bu da 24 yaptı. Buraya bakıyorum. 6 çarpı 1'den bu da 6 yaptı. 72 artı 6 toplamda 78 tane farklı seçeneğimiz vardır. Bu güzel bir soru. Tatlı bir soruydu.
38 ile devam ediyorum ve bugünün son sorusu. Aşağıda bu dersin, özür dilerim, bu videonun. Aşağıda 5 bölmesi bulunan bir kalem kutusuna özdeş 3 gri ve özdeş 2 sarı kalemin bazıları ters bazıları düz bir şekilde yerleştirilmiştir. Arif bu kalemleri çıkarıp tekrar dizmek istediğinde kaç farklı şekilde dizebilir? Bir kere 5 kalem kendi arasında 5 faktöriyel yer değiştirir. Farkındaysanız 3 tanesi kendi arasında özdeş griler, 2 tanesi kendi arasında özdeş sarılar. Bir de çarpı her kalem bir böyle, yani bir böyle ucu aşağı bakarken bir yukarı bakarken dizilebiliyor. 5 tane kalem olduğuna göre 2 üzeri 5 tane de bunların ters düzü var. Bunun sonucunu soruyor soru aslında bize. Şimdi yukarı taraf 120 5 faktöriyel. Aşağı tarafta 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel de 2, 12. 12 ile 120 sadeleşti. 10 çarpı 2 üzeri 5. 12 çarpı 5 demek çarpı 2 üzeri 5. 2 üzeri 5 ile 2'yi çarparsam 2 üzeri 6, yani 5 çarpı 2 üzeri 6 cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olacaktır. İşte bu dersi de böylece bitirmiş olduk. Çok tatlı, çok güzel sorular konuştuğumuzu düşünüyorum. Artık son bir kısmımız kaldı. 162, 163 ve 164 ile beraber arkadaşlar kampımızın permütasyon, kombinasyon, binom kısmını da noktalamış olacağız. Soru işaretletmek istiyorum. Çok güzel sorular konuştuk çünkü. 31 çok güzeldi. 32 çok güzel bir soruydu binomla alakalı. 34 binomla alakalı çok güzel bir soruydu. Ondan sonracığıma 37 de çok tatlı bir soruydu. Hatta 35'te. Bu yıldızlı attığım, yani bu işaretlettiğim sorular sınavda lönk diye karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Tam sınav adayı sorulardır. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 27. günün ikinci videosunda görüşeceğiz. Hoşçakalın.